iki bin on altı Temmuz darbe girişiminden bu yana ülkede düşünce ve ifade özgürlüğü kapsamında atılan bir tweet ile örgüt, örgüt propagandası olarak ele alınıp dava konusu haline getirilmiştir. Ülkede neredeyse soruşturma, kovuşturma altında olmayan bir yurttaş kalmamıştır. Siyasi iktidar ülkede kamu emekçilerin ekonomik ve demokratik haklarını savunan, emek mücadelesi veren KESK'i kriminalize etmek için her türlü hukuku uygulamaktadır. iki bin on altı Temmuz darbe girişiminden bu yana yirmi Temmuz'da ilan edilen O H A L ile birlikte on binlerce kamu emekçisi kanun hükmünde kararnamelerle kamudaki görevlerinden ihraç edilerek adeta açlığa ve ölüme terk edildi. Tekrar üstüne basa basa vurguluyoruz. Bir sendikanın anayasa ve yasalarla ülkemizin altında imzası bulunan uluslararası sözleşme ve anlaşmalarla güvence altına alınmış bulunan sendikalar ve hak ve özgürlükleri kullanması suç değildir. Sendikalar ve hak ve özgürlükler mücadelesi yürüttüğü için açığa alınan, ihraç edilen yönetici ve üyelerimiz de suçlu değil. Sendikal ve sendikalı ve örgütlü olmanın gereğini yerine getiren kamu emekçileri mücadelesinin onurudurlar. Biz KESK'ler tarihimizde aldığımız mirasın sorumluluğu, bilinci ve kararlılığıyla askeri ve sivil darbelerin karanlığını yırtarak bugüne geldik. Önümüze çıkarılan tüm engellere, baskılara, kuşatmalara karşı dimdik ayakta kalmaya ve mücadele etmeye, emeğin, barışın, kardeşliğin dünyasını inşa edip çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakma mücadelesini vermeye devam edeceğiz.
Direne, direne kazanacağız.
Hukuka ve uluslararası sözleşmelere aykırı, etkin olmayan, denetlenemeyen, kendisini anayasa ve yasalar üstü gören, hükümetin bir organı gibi çalışan ve idari bir mekanizma olan O H A L Komisyonu derhal lağvedilmelidir. İhraç olan kamu emekçilerinin en sonuncusu dönene kadar mücadeleye devam edeceğiz.